Arkadaşlar, hepimiz belli bir çarkta hayatımızı döndürüyoruz. Hepimizin amacı geçim kıtlığından çıkmak, bir yerlere uğraşmak, ulaşmak, borçları ödemek, borçlardan kurtulmak. Bir fare kapanında devamlı dönüyoruz. Bu fare kapanında çoğumuz sabahın köründe, sabah 5'te 6'da kalkıp akşam 8'e kadar çalışıyoruz. Peki bu yaşamdan zevk alıyor musunuz arkadaşlar? Yani başkasının emrinde çalışmaktan hoşlanıyor musunuz? Bence hoşlanmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Pasif gelir diye ek iş arıyorsunuz. Ek işte şu şekilde yapıyorsunuz. İnternetten bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Peki internette bir şeyler yapmaya gelirken bunu araştırıyor musunuz? Zannetmiyorum. Araştırsanız bile bu araştırmanız fazla sürmüyor arkadaşlar. Bir şeye başlıyorsunuz. Ondan sonra birisi çıkıyor. Dropshipping diyor. Dropshipping yapıyorsunuz. 3 gün sonra başka birisi diyor. Yok diyor, dropshipping'den para kazanılmaz. Siz başka işi yapın. Onu yapıyorsunuz. Sonra birisi çıkıyor. Yok diyor, hiçbirinden para kazanamazsınız siz. Amazon FBA'yı yapın. Ona giriyorsunuz. Yani bir sağa gidiyorsunuz, bir sola gidiyorsunuz. Nereye gittiğiniz belli değil. Tek elle, tek kişiyle 3 işi başarmaya çalışıyorsunuz. Bunu ben